Şimdi bir farkındalık çalışalım. Bebeğimi aldığım anda memeye koyduğumda huzursuzlanıyor. Ağlamaya başlıyor. Oysa ki bazen o yokken sütü fışkırttığımda, sütüme baktığımda, memeden sıktığımda sütün fışkırdığını görüyorum. Ama bebeğim memede kavga ediyor. Şimdi buradaki tavır, bebeği kucağımıza alırken nasıl bir tutum, duygulanım içerisindeyiz? Nasıl bir enerji içindeyiz? Bir kere bebeğimizi bir kere kucakladığımız anda onu elimizle tutuyoruz değil mi? Bir temas oluyor, fiziksel bir temas. Yani bizden ona bir şeyler akıyor. Duygusal hisler ona akıyor. Temas var çünkü. Hani somut olarak anlatmam gerekirse işte elektrik çarpması gibi bir şey düşünün. Elektrik akımı var, tutuyorsunuz ve çarpılıyorsunuz. Bakın bu videoda birbirimize temas ettiğimizde enerjilerin geçişi gösteriliyor. İşte bebeğimize de hangi enerjiyle kucaklayıp meme verdiğimiz bu anlamda önem kazanıyor. Ve bebeği tuttuğumuzda eğer şu duygulanım içindeysek işte bunun farkına varın. Ah yine işte memeyi tutmayacak, nasıl tutturacağım, memede bir kavga dövüş, of saatler sürecek, yine almayacak, sütüm gelecek mi, akacak mı, doyacak mı? Şimdi bu enerjiyle bir kere onu kucakladığınız anda bebek ilk hissedeceği şey şu: güvensizlik. Dolayısıyla böylesine bir enerji akışında, olumsuz enerji akışında kaygılar, korkularımız, eyvah yine olmayacak şimdi, eyvah işte başlıyor mücadele. Bunları kafamızdan geçirdiğimiz anda ellerimizle onu aktarıyoruz. Bir kere bir şeye dokunmadan önce kendi enerjinizin bir farkına varın. Çünkü gerçekten bu enerjiyi fiziksel temasla ona aktarıyoruz. O yüzden derin nefes al, yeni bir başlangıç, yeni bir deneyim.